Değerli arkadaşlar, bu dersimizde Photoshop kullanarak rüya efekti denilen bir çalışma gerçekleştireceğiz. Bu çalışmanın son halini ekranda görüyorsunuz. Fotoğrafımız az önce gösterdiğim şekle dönüşecek. Şimdi öncelikle fotoğrafımızın bir kopyasını oluşturalım Layer panelinden ve buna Soft Light efekti verelim. Arkasından asıl layer'ımızı silebiliriz. Sonrasında bunun bir kopyasını daha oluşturuyoruz. Ve buna Image menüsünden Adjustments kısmından Desaturate efekti uyguluyoruz. Bu efekt siyah beyaz yapıyor fotoğrafı. Zaten Layer panelinde de göreceksiniz siyah beyaz olduğunu. Bunu iki kez çoğaltıyoruz. Daha sonra en alttaki renkli olan layer'ımızı en üste taşıyoruz. Şimdi en alttaki layer'ı seçiyoruz ve filter kısmına girerek Blur'dan Motion Blur efekti veriyoruz. Buradan 10 değerini giriyoruz ilki için. Daha sonra ikincisini seçiyoruz. Yine Blur'dan Motion Blur, bu kez 20 değerini giriyoruz. Üçüncüsünü seçiyoruz. Üçüncüsüne Screen efekti uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız şu anda istediğimiz şekle kavuştu. Fakat buna birkaç işlem daha gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun için bir seçim alanı oluşturalım. Oluşturduğumuz bu seçim alanını taşıyarak arzu ettiğimiz gibi konumlandıralım. Sonra sağ tıklayalım ve Select Inverse yapalım. Bu seçimi tersine çevirecek. Daha sonra yeni bir layer oluşturalım. Bu dolgu aracımızı seçelim. Beyaz renk seçili olsun. Ve buna beyaz dolgu uygulayalım. Daha sonra seçimimizi iptal edelim. Buradan biraz önce beyaz dolgu verdiğimiz layer'ı en üste taşıyalım. Ve buna filter'dan Blur, Gaussian Blur efekti uygulayalım. Değer olarak 50 girebiliriz.
Girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi fotoğrafımıza rüya efekti denilen bir efekt vermiş olduk. İşte gördüğünüz gibi her iki resimde aynı.